Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, yeni yılınız kutlu olsun bu arada. Yeni yıldan sonra görüşemedik sizinle. İlk dersimiz olacak. Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olur sizler için, hepimiz için inşallah arkadaşlar. Evet, en sonki dersimizde ikinci üniteyi noktalamıştık. Güvenilirlik, geçerlik ve kullanışlılıktan söz etmiştik. Orayı bitirmiştik arkadaşlar. Bugün de ikinci ünitemizin tekrarını yapacağız. Ara tekrarımız, pekiştirme çalışması yapacağız. Yine daha önce yapmış olduğumuz gibi soru üzerinden tekrar yapacağız arkadaşlar. Hem soruyu çözmüş olacağız hem de ikinci üniteyi bir kez daha tekrarlamış olacağız. Varsa eksikliklerimiz <coughs> onları da birlikte görmüş olacağız. Akabinde de bunları gidermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, yine anket. Evet, bir sıkıntı yok. Peki şimdi ikinci sorumuza tekrar dönelim. Üçüncü öncülü anlamayan arkadaşlarımız vardı arada. Üçüncü öncülde ne diyor? Ölçme sonuçlarına karışan hata miktarına ilişkin dolaylı bir göstergedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi güvenilirlik katsayısına bakarak o sınava karışan hata miktarının az mı ya da çok mu olduğu konusunda fikir yürütebilir miyiz? Güvenilirlik katsayısına bakarak karışan hatanın miktarına ilişkin yorum yapabilir miyiz? Evet. Mesela bir sınavın güvenilirliği yüksek çıkmışsa o sınava karışan hata miktarı daha düşüktür. Ama bir sınavın güvenilirliği düşükse demek ki o sınava karışan hata miktarı daha fazladır. Yani güvenilirlik karışan hata miktarı konusunda size dolaylı olarak bilgi verir. O yüzden üçüncü öncül tamamen güvenilirlikle alakalıdır. İkinciye bakalım tekrar. Ölçme aracının ölçülen özelliğin gerçek değerini yansıtma düzeyidir diyor. Şimdi ölçme aracı ölçülen özelliği gerçek değerini yansıtıyorsa demek ki olabildiğince hatadan arınmıştır. Peki bir sınavın hatadan arınıklık derecesi nedir? Güvenilirliktir. Arkadaşlar tesadüfi hatayı gördüğümüzde önce aklımıza güvenilirlik gelecek demiştim ya, öncelikle güvenilirlik. O yüzden burada direkt geçerlikle ilgili olanları soruyor. Biz bunları ayırırken tesadüfi hataya rastlıyorsak direkt cevabınız güvenilirlik olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? İkinci öncülde de yine güvenilirlikle ilgili bir durum var.
Dördüncü öncüle bakalım. Ölçme aracının ölçülen özelliği başka değişkenlerle karıştırmadan ölçebilme derecesidir diyor. E şimdi başka değişkenlerle karıştırmıyorsak bu hangi geçerlik türüydü arkadaşlar? Yapı geçerliği, ölçülen özelliğe başka özelliklerin karıştırılmaması. Dört geçerlikle ilgili, beş de geçerlikle ilgili dedik. Yani sorumuzun cevabı C seçeneği. Var mı anlaşılmayan bir durum arkadaşlar? Tek tek bütün öncülleri açıkladık. Var mı tekrar anlaşılmayan bir nokta? Yok. Peki. Devam edelim o zaman üçüncü sorumuzla. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ölçme aracının duyarlı ölçme yaptığını kesin olarak gösterir? Bunun cevabını aslında birinci soruyu çözerken söylemiştik. Seçeneklere bakalım. Ölçülmek istenen davranışların önemleri ölçülmüştür. Her bir davranışı ölçmek için çok sayıda soru kullanılmıştır. Ölçme aracındaki maddelerin cevabını yazmayalım arkadaşlar. Ölçme aracındaki maddelerin birbiriyle ilişkisi yüksektir. Ölçme aracındaki maddeler tam orta güçlüktedir. Ölçme aracında kapsam dışında madde bulunmamaktadır. Duyarlılıkla ilgili olanı soruyor size. Anketinizi başlatıyorum. Anketi sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet. on altı öğretmen B seçeneğini işaretlemiş. Güzel. Sorumuzun doğru yanıtı da B seçeneği zaten. İlk soruyu çözerken söylemiştik. Bir sınavda soru sayısı arttıkça birim küçülür. Birim küçüldükçe hata azalır. Hata azaldıkça ölçme aracının duyarlılığı, yani hassasiyeti, yani güvenilirliği artar demiştik. O yüzden duyarlılığı gördüğümüzde her zaman aklımıza soru sayısı gelsin demiştik. Derste de söyledik, bugün de söylemiştim. Evet, büyük ölçüde zaten doğru yanıt geldi arkadaşlar.
D seçeneğini işaretleyen iki kişi var. Ölçme aracındaki maddeler tam orta güçlüktedir diyor. Bu duyarlılıkla ilgili değil arkadaşlar. Duyarlılık tamamen soru sayısıyla alakalıdır. Bu bilenle bilmeyen öğrencilerin ayırt edilmesiyle alakalı arkadaşlar. Evet, birisi Semra yanlışlıkla basmış. C seçeneği ölçme aracındaki maddelerin birbiriyle ilişkisi yüksektir. Bu korelasyonla ilgili arkadaşlar. Duyarlılıkla ilgili değil. Evet, büyük ölçüde de doğru yanıtlar gelmiş zaten. Güzel, devam edelim. <coughs> Evet, ölçülen özellikte önemli bir değişme olmaması ve bu özelliğe ilişkin olarak aracın aynı koşulların sağlandığı farklı zamanlarda kullanımıyla elde edilen puanların birbirine benzemesi aşağıdaki kavramlar hangisini daha iyi açıklar diyor. Yani şunu soruyor: aynı sınavın aynı gruba farklı zamanlarda iki kez uygulanarak iki uygulama arasındaki kararlılıktan bahsediyor aslında. Evet. Anketinizi başlattım arkadaşlar. Evet, anketinizi sonlandırıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Sonuçlar gayet iyi. yüzde doksan beş oranında doğru yanıt gelmiş. yirmi bir öğrencimiz doğru e, cevaplamış. yirmi kişi B seçeneğini işaretlemiş. Bir kişi de A seçeneğini işaretlemiş. Evet. Bir testi bir gruba farklı zamanlarda iki kez uygulayıp iki uygulama arasındaki korelasyona bakıyorsak bu kararlılıktı. Kararlılık da eşittir. Ne anlamda kullanılıyordu arkadaşlar? Güvenilirlik. Geçerliliğin böyle bir manası yoktu ve yüzde doksan beş oranında da doğru yanıt geldi. Gayet güzel arkadaşlar. Açıklamaya gerek duyulan bir durum yok o zaman. Devam ediyorum. Siz sorunuz olursa bu arada sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuza bakarsak okul müdürü tüm öğretmenleri toplayarak on dokuz Mayıs törenlerinde görev alan öğrencilere sınav sonuçları kaç olursa Kalacak puanı verilmiştir. Bu hata türüyle ilgili bir soru. Hatırlayalım. Bir ölçme aracına karışan hata miktarı hiç değişmiyorsa sabit. Değişiyor ama düzenli değişiyorsa sistematik. Değişiyor ama düzensiz değişiyorsa eğer o da tesadüfi hataydı. Tesadüfi hatanın diğer adı rastgele, rastlantısal ya da random hata demiştik. Sistematik hatanın diğer adı da yanlı hata olarak ifade etmiştik. Evet, burada hatanın türünü soruyor. Anketinizi başlatıyorum arkadaşlar. Evet, anketinizi sonuçlandırıyorum. Evet, yirmi kişi yanıt vermiş, on beş kişi B seçeneğini işaretlemiş. Evet, yine büyük ölçüde doğru yanıtlar gelmiş arkadaşlar. beş arkadaşımız da yanlış seçeneklere gitmiş. Bu yanlış seçeneğe giden arkadaşlar birkaç sorudur bakıyorum aynı isimler aslında arkadaşlar. İsim verip rencide etmek istemiyorum ama bu yanlış seçeneğe gidenler soruyu okumadan sadece herhangi bir tuşa mı basıyorlar yoksa gerçekten bu seçenekleri mi işaretliyorlar arkadaşlar? Ona olamadım ki. Burada diyor ki on dokuz Mayıs törenlerinde görev alan öğrencilere sınav sonuçları kaç olursa olsun sınıfta kalmayacakları puanları verin diyor. O zaman e, burada bir adam kayırma olduğu belli zaten. Taraf tutuyorsunuz. E, taraf tutmak, yanlı davranmak, hata zaten soruyu çözerken de ben size cevabı verdim aslında. Yanlılık varsa bu sistematik hatadır. Burada tesadüfi hata olabilmesi için kaynağının belli olmaması gerekiyor. C diyen arkadaşlar. Halbuki burada kaynak belli. Hatanın kaynağı okul müdürüdür burada. Doğru mu? O yüzden kaynak belli ise zaten bunun tesadüfi hata olma şansı yoktur. Evet, diğer seçeneklere giden arkadaşlar için söylüyorum özellikle. Evet, bu soruda da bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Devam edelim sıradaki sorumuzla.
Bir ölçme aracı göz önüne alınırsa belirtke tablosunun en önemli yararı nedir? Bunun da cevabını aslında tekrar yaparken söylemiştik. Belirtke tablosu konularla kazanımlar arasındaki ilişkiyi gösteren tablodur. Hangi konudan kaç davranış kazandırmışsanız bu tabloda belirtirsiniz. Ve sıra sınav soruları hazırlamaya geldiğinde tabloyu önünüze koyarsınız. Hangi konudan kaç soru sormanız gerektiğini bu tablo size gösterir. O zaman bu tablonun en önemli yararı nedir diye sormuş arkadaşlar. Anketinizi başlatıyorum. Evet. Evet, anketinizi sonlandırma arkadaşlar. Evet, yirmi öğrencimiz yanıt vermiş yine. on beş öğrenci doğru yanıtı verdi. Yine E seçeneğine giden dört, A seçeneğine giden de bir öğretmenimiz var. Aslında bu sorunun cevabını hem okurken söyledim hem de bugün dersin başında tekrar yaparken de söylemiştim arkadaşlar. Belirtke tablosunun en önemli faydası nedir? Bir sınavın kapsam geçerliğini belirlerken kapsam geçerliğini belirlemenin en etkili yolu ne demiştik arkadaşlar? Belirtke tablosu hazırlama. B seçeneğinde ne diyor? Kapsam geçerliliğini belirlemeye veya sağlamaya dayanak oluşturur. Bu kadar. Ama her davranışa yönelik sorular. Tamam. Neyi soruyorsun? Her konuda kazandırılacak davranışları açıkça görmemizi sağlar. Biz orada kazandırılacak davranışları yazmıyoruz ki. Hangi konudan kaç davranış kazandıracağımızı yazıyoruz. Kazandıracağımız davranışın kendisini yazmıyoruz. Sen tamamen yanlış anlamışsın Semra.
Hangi konudan kaç davranış kazandırıyorsanız onu rakamla, sayıyla belirtiyorduk, hatırlayın. Ve kapsam geçerliliğini kapsam geçerliliğini sağlamanın en etkili yolu belirtge tablosu hazırlamaktır. Net bir soru aslında arkadaşlar. Evet, yok. Yani zaten kapsam geçerliliğini görüyorsanız belirtge tablosunun olduğu yerde başka seçeneğe gitmek de gitmeye de gerek yok aslında. Çok derin düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Her konuda kazandırılacak davranışları açıkça görmemizi sağlar. Orada biz davranışı yazmıyoruz. Hangi konudan kaç davranış kazandıracağımızı yazıyoruz sadece. Evet, var mı burada anlaşılmayan bir durum başka? Evet. Tamam, bir dahaki sefer inşallah düşmeyiz. Çünkü bunlar zaten eksikliklerimizi belirlemek için çözdüğümüz sorular arkadaşlar. Sınavda benzer sorular çıkarsa orada yanlış yapmamanız önemli. Yapacağınız yanlışları burada yapalım. Evet, belirtge tablosunda sayı vardır. Hangi konudan kaç davranış kazandıracaksanız onu sayıyla belirtirsiniz. Benzer bir, e, bir örnek belirtge tablosu size çizmiştim zaten ben dersi işlerken arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Belirtge tablosu örneği verdim. Tabloda sadece hangi konudan kaç davranış kazandıracağımızı hatırlıyorsanız rakamla belirtmiştik zaten. Söylemiştim arkadaşlar. Evet, devam edelim sıradaki sorumuzla. Cem öğretmen matematik dersine ilişkin yazılı sınav kağıtlarını okurken sık sık çocuğu ve eşi ile ilgilenmek durumunda kalmıştır. Bu durum daha önce okuduğu kağıtta nelere puan verdiğini ve nelerden puan kırdığını hatırlamasını zorlaştırmıştır. Bu nedenle de öğrencilerini birbirleriyle karşılaştırma olanağı bulamamıştır. Söz konusu durumda <laughs> öğrencileri birbirleriyle karşılaştırmanın puanlayıcıya, puanlayıcıya sağlayacağı önemli fayda nedir diye soruyor. Bu soruda puanlama güvenilirliğini anlatıyor size arkadaşlar. Puanlama güvenilirliği neydi? Hatırlayın. Aynı öğretmenin aynı sınav kağıtlarını farklı zamanlarda iki kez okumasıydı. Bunu niye yapıyordu? Bunu güvenilirliğin bir manasını artırmak için yapıyordu aslında arkadaşlar. Bize de bunu soruyor. Neden aynı öğretmen aynı sınav kağıtlarını iki kez okur? Bunu soruyor arkadaşlar. Puanlama güvenilirliğini soruyor aslında. Anketinizi başlatıyor.
Evet, anketinizi sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet, yirmi iki öğretmenimiz yanıt vermiş. on sekiz A seçeneği, dört E seçeneği. Doğru yanıtımız A. Ben size okurken de cevabı verdim aslında arkadaşlar. Çok e, açıklayıcı bir ipucu verdim aslında size. Aynı öğretmen aynı sınav kağıtlarını farklı zamanlarda iki kez okursa bu öğretmen puanlamadaki objektifliği sağlaması içindir arkadaşlar. E seçeneğini işaretleyen arkadaşlar var. Cevaplayıcıdan kaynaklanan hataları saptamak. Ben cevaplayıcıdan kaynaklanan, yani öğrenciden kaynaklanan hataları saptayamam ki zaten. Burada öğretmen neyi saptamaya çalışıyor? Kendisinden kaynaklanan hataları. Yani öğretmen ne yapıyor arkadaşlar? Puanlamadaki objektifliği sağlamaya çalışıyor. Seste problem var mı arkadaşlar? Evet, seste bir problem var mı?